Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rose'nin solo performans hakkında düşüncelerini dinleyeceğiz. Abone olup beğendiyseniz başlıyorum. Rose ilk solo albümü, R, Da BLACKPINKT grup olarak söylediği şarkılara nazaran daha yoğun vokal gerektiren şarkılar seslendirdi. Billboard için verdiği bir röportajda Rose solo albümündeki çıkış parçaları, On the Ground ve Gone şarkılarını söylerken arka planda onu daha çok zorlayan unsurlardan ve bu konudaki düşüncelerinden bahsetti. Şarkıyı birkaç kez canlı söylediniz. Bize bunun fiziksel gereksinimlerinden bahseder misin? BLACKPINK ile koreografi her zaman aralıksız devam ediyor ancak artık vokallerde ara vermiyorsunuz. Şarkıyı sizinle paylaşan 3 üyenin olmasından kesinlikle daha farklı. Şarkıyı başından sonuna kadar taşıyabilmeli ve o 3 dakikalık şarkının tamamında söylediğiniz her cümleye hazır olmalısınız. Grup olarak söylerken sorumluluğunuz genellikle 15 ila 20 saniyelik kısa bir kısımdır ve tüm enerjinizi o kısma harcarsınız. Ama bunu 3 dakikalık şarkının tamamına yayabilmeliydim. Şarkı söyleyerek performansımla nereye gittiğimi anlamak için uygulama odasında çok kaldım, yani çok çalışmış. Ama aynı zamanda solo şarkılar için eğitim almaktan çok, en büyük rolün BLACKPINK ile öğrenmek olduğunu düşünüyorum. Son 4 yıldır BLACKPINK olarak çalışmak bana çok fazla deneyim kazandırdı. Bu yüzden tek başıma kaldığımda çoğu zaman ne yaptığımı iyi biliyorum. Kısacası Rose tek başına şarkı söyleyip performans sergilemenin grupla söylemeye kıyasla daha zor olduğunu ama çok çalışarak ve BLACKPINK ile gelen deneyimleri sayesinde işin altından ustalıkla kalkabildiğinden bahsediyor. Rose gerçekten mükemmeliyetçi ama o zaten mükemmel. Ne düşünüyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.